Bugün menümüzde somon var. Harika bir sos hazırlayacağım. Sosumu yapacağım o tabağa bakın. Balıklı, sarımsak, soya sosu, istiridye sos ekliyorum. Ya ben sanırım dolapta bulduğum tüm sosları ekleyeceğim. Sriracha. Normalde baharat eklemeyecektim ama öyle bir içimden geldi, bunu ekleyeceğim. Şöyle yeterli. Limon. Çok az da zeytinyağı ekleyeceğim. Balık zaten yağlı ama minicik ekledim. Bu sosu böyle güzelce karıştırıyorum. Şıp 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 şıp. Bakın böyle görünüyor. Şimdi güzeller güzeli tepsime aldım. Balıklarımı tek tek diziyorum. Dizdim. Balıkları bir güzel sosluyorum. Şöyle yediriyorum. Olduğu gibi fırına atıyorum. Yanına tabii ki basmati pilav yapacağım. Bir bardak pirincimiz var. 1,5 bardaktan biraz fazla su ekliyorum. Kapatıyorum, altını açıyorum. Bu kendi kendine pişecek. Bu arada ben basmatiye yağ eklemiyorum ve bence tadını değiştirmiyor. Yanına da şöyle değişik bir salata yapmak istedim. Onu da büyük boy balık tabakta yapacağım. Şeftali. Minicik minicik doğruyorum. Şöyle. Avokado. Bakalım içi nasıl çıkacak. Yani iyi değil, çok da kötü değil. Minik minik ekledim. Salatalık minik minik ekliyorum. Hızlı olmam lazım. Hava kararıyor. Soğan da ekliyorum. Tabii ki domates de ekliyorum. Ekledim. Balık hala pişmediği için salata yapmaya <laughs> devam ediyorum. O yüzden jalapeno ekleyeceğim. Şöyle dereotu ekliyorum. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Bakın böyle görünüyor. Şuna bakın. Şimdi her şeyimiz hazır. Bowl'umuzu hazırlayacağız. Hem de bu balıklı tabakta. Öncelikle pilavı ekliyorum. Salatamızı ekliyoruz. Böyle biraz yer açıyorum. Kenara kaydırdım.
Şeftalili salata.
Evet. Böyle görünüyor. Ama şu somonlarıma bakın. Şöyle ekliyorum. Bir tane daha ekliyorum. Harika oldu be. Bakın. Üstüne de böyle bir final sosu yaptım. Bakın. İkimizin de tabağı hazır. Hemen tadına bakıyoruz. Böyle everything bite yapacağım. Hazır mısın?
Hazırım, sen?
Hazırım. Şuna bakın.
İnanılmaz iyi. Süper olmuş.
Bunu acilen deniyorsunuz.